Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sony televizyonda uygulama silme, uygulama kaldırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Sony televizyonunuzdaki ana ekranınızdan uygulama ekranı simgesine dokunuyorsunuz. Ayarlar uygulama öğesine dokunun. Tüm sekmesini tıklayın. Silmek istediğiniz uygulamayı seçip kaldır öğesine dokunarak Sony televizyonunuzda istediğiniz bir uygulamayı televizyonunuzda yüklediğiniz, indirdiğiniz uygulamalardan istediğinizi silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.